Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum arabesk eserin dersini ayrıntılı bir şekilde sizlere bir sonraki videomuzda aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzu mutlaka kaçırmayın. Benzer yüzlerce ders videomuz kanalımızda mevcut. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bizleri takip ederek kendinizi önemli ölçüde geliştirebilirsiniz. Videoların devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza telif gelmemesi için yine eserin söz kısımlarını akor eşliğinde akor basarak, ıslık çalarak geçtik. Bu şekilde işleyeceğiz. Sizler dersi çalışırken, eseri çalışırken söz kısımlarını ıslık çaldığımız yerlere seslendirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bir sonraki dersimizi kaçırmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.